Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi bu yapacağım açılımda da anlık enerjilere bakacağız. Acaba aklınızdaki kişi şu anda ne durumda? Ruh hali, size karşı duygusu, düşüncesi, yani birazcık bunları okumaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah dilim döndüğünce kartları aracılık etmeye çalışacağım. Tabii ki de en güzel niyetlerimi alıyorum. Ee, en doğru niyetlerimi, en güzel enerjilerimi alıyorum. Ve bu şekilde okumaya geçiyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi alınız. Ve tabii ki abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdiden hepinize de çok teşekkür ediyorum. Ve hemen aklınızdaki kişinin güncel duygusuna başlıyorum. Yani kendi dünyasında neler hissediyor, neler olup bitiyor. Öncelikle buna bir bakalım. Kendi dünyasında neler oluyor, bitiyor. Şimdi ilk etapta arkadaşlar bakın kaderin müdahalesi kartıyla açılışı yaptık. Yani bu da demektir ki kişi kadersel bir takım durumlarıyla ilgili karar almakta, inisiyatif almakta zorlanıyorsa belli ki şu anda kadersel anlamda bu kişiye bazı etkiler e, meydana gelmiş gibi gözüküyor. Fakat yine de kişi bir kaçış enerjisi içinde. Yani yine kabul etmek istemiyor, yine kaçıyor. Bu bir kadersel yazgı olabilir. Bu kaderin, ilahi planın ona böyle e, bir şekilde uca sınıra getirdiği, kapıya dayattığı bir şey olabilir. Ama yine de burada kişi bir kaçış enerjisi içinde. Yani hala daha e, kabul etmekte zorlanıyor. Yani kadersel mevzularla ilgili kişinin kabullenmekte zorlandığı durumlar var. E, bir nevi karşı çıkıyor, bir nevi görmezliğe geliyor. Kaçış psikolojisi içinde arkadaşlar. Ve dolayısıyla da burada kişi tam bir yol ayrımında. Evet, e, yol ayrımı da şununla ilgili, e, hayatındaki insanlarla ilgili arkadaşlar. Özellikle kendisi için önemli gördüğü, değerli gördüğü insanlarla ilgili e, belli ki bazı sıkıntılı süreçler yaşamış, yaşamaya devam ediyor. Ve bu kişilerle yolunu ayırma, ayırmama, devam etme konusunda bir ikilem yaşıyor. Evet, aslında onları paylaşmak istemiyorum. Evet, onlar benim için çok değerli ama bana yaptıkları hareketler, bana yaşattıkları durumlar benim bunu düşünmeme sebep oldu. Benim tam bir yol ayrımına gelmeme sebep oldu diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişi Şu anda bir sevilme ihtiyacı içerisinde, özellikle ailesinde böyle bir ortamı görmediğini söyleyebilirim. Ailesinde yeterince sevilmiş, sayılmış bir insan değil. Hatta bir kısmı aileden uzakta olabilir. Şu anda ailesiyle arasında mesafe durumu olmuş olabilir. Ve sanki onlara yakın olmak istiyor, sanki onların ilgisine ihtiyaç duyuyor. Sevilmek ihtiyacı içinde ve tabii ki sizin tarafınızdan da sevilme ihtiyacı içinde olabilir. Ama bu kişi için şu anda bu önemli gibi gözüküyor. Ve bu kişinin arkadaşlar bazı idrak ve aydınlanmaları olmuş. Bu da özellikle söylediği yalanlarla ilgili. Demek ki belli ki bu yalanlar bu kişinin bir şekilde önüne çıkmış. Bunun dışında etrafındaki insanların, hani biraz evvel dedik ki ona yanlış yapan kişiler ve onu ikilemde bırakan, yol ayrımında bırakan kişiler, bununla ilgili bir durum da açığa çıkmış olabilir. Yani çok sevdiği, çok yakın gördüğü birinin bir yalanıyla karşılaşmış olabilir. Şu anda bununla karşılaştım. Bu beni gerçekten çok üzdü ama bir yerde de aydınlanmamı sağladı. O yüzden de ben tam bir yol ayrımındayım. Kim benimle devam edecek, kim geride ve geçmişte kalacak şeklinde düşünüyorum diyor. Kayıp ve bitişler var. Evet arkadaşlar, kayıp ve bitiş yaşama durumu var. Kimisi de bunu yaşamak üzere. Ee, çok fazla kalbinin kırıldı, kırıldığını, çok fazla incindiğini söylüyor. Ama ne olursa olsun e, bu kayıplar ve bitişler benim hayrıma olacak, benim faydama olacak dediği bir durumu var. Tabii ki eğer siz ayrıysanız bu kişiyle sizinle kavuşmak bu kişi için çok önemli şu anda. Sizinle kavuşmayı istiyor. Ee, ya da hayatında ayrılık yaşadığı farklı insanlar varsa, yani kendi isteği dışında hayat şartlarından dolayı belki e, ayrı yerlere savrulduğu insanlar varsa şu anda bunlarla da kavuşmak istediğini, bir araya gelmek istediğini söylüyor. E, fakat genel anlamda aklınızdaki kişi biraz böyle etrafıyla çatışma ve anlaşmazlık içinde olan biri. E, bana kalırsa kişinin içinde de böyle bir enerji var. E, bu da onun aslında kaderin ona dayattığı ilahi düzenin artık şöyle yap, şu yoldan git dediği durumlarla ilgili, uyarılarla ilgili bir kaçış yapmasına sebep oluyor. Yani bir şeyleri kabullenmekte zorlanıyor. Bu da onun hem kendi içinde hem de kendi dışında diğer insanlarla çatışmasına sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine bir diğer enerjisi kıskançlık enerjisi. E, sahip olduğu hiçbir şeyi başkalarıyla paylaşmak istemiyor. E, bu sahip olduğu mal olabilir, bu sahip olduğu birikimler olabilir, bu siz olabilirsiniz, sevdiği, değer verdiği insanları e, paylaşmak istemeyen, e, biraz da böyle kıskanç enerjilerde bir yapıda gibi gözüküyor. Evet, bunlar anlık enerjilerdi. Şimdi gelelim bakalım sizinle ilgili durumunda neler var.
Evet, size karşı duygu ve enerjilerde neler var? Bir de buna bakmak istiyorum. Duygu ve enerjilerde size karşı neler var? Duygu ve enerji. Karşılık bulamama dedi arkadaşlar. Bunu her anlamda düşünebiliriz. Belki de duygularına karşılık bulamıyor. Belki yaptığı şeylerin karşılığını sizde görmediğini düşünüyor. Ya da belki bu ara birkaç hamlesi olduysa, birkaç adımı olduysa aynı karşılığı sizden göremediği için bir hayal kırıklığı içinde olduğunu söylüyor olabilir. Şu anda ama sizden karşılık bulamadığı bir takım konular varmış. Tabii bu her şey olabilir. Bunları siz biliyorsunuz. Biraz bu konularla ilgili düşünceli gibi gözüküyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki yani onda bazı şeylere karşılık bulamıyorum. E, bu da beni üzüyor ve çünkü ben e, çok büyük özlem ve arzu içindeyim. Onun bana eskisi gibi olması için. E, belki de o ilk tanıştığımız anlarda olmamız gibi. Yani bunlara çok büyük özlem duyuyor arkadaşlar. Ve eski ilginizi, alakanızı, şefkatinizi, onu arzuluyorsanız bunu belli etmenizi çok fazla istediğini söylüyor. Bu konuda diyor çok aslında özlem ve arzu içindeyim. Fakat bir şekilde ondan karşılığını göremiyorum diyor. Burada bir hayal kırıklığı var. Sizinle ilgili kişi bir hayal kırıklığına uğramış. Ee, bize bunu söylüyor. Hatta bir kısmınız burada belki de bu kişiye hiçbir şekilde tepki vermiyor olabilirsiniz. Ee, yani böyle ölü taklidi yapar gibi olumlu, olumsuz hiçbir şekilde görüşmüyor olabilirsiniz. Kendinizi ve enerjinizi çekmiş olabilirsiniz. Ee, sizden haber alamıyor olabilir, bilgi alamıyor olabilir. Burada onu da veriyor çünkü. Ve diyor ki çok fazla özlüyorum. Yani onu göremiyorum. Ne yapıyor, ne ediyor, kimlerle konuşuyor, hayatı nasıl gidiyor? Bunları bilmek istiyorum. Onu çok arzuluyorum. Gözümde tutuyor. Ve e, bunları düşünmesine rağmen bir taraftan da belki de size karşı duygularını da saklıyor. Duygularını gizliyor. Bu da olabilir. Çünkü karşılık bulamadığını düşünüyor. Ya da bir kısmınız için karşılık bulamayacağını düşünüyor olabilir. Ee, ve hatta tabii ki sizin de duygularınızı şu anda gizlediğinizi, bastırdığınızı düşünüyor. Dediğim gibi büyük ihtimalle kendinizi geri çektiniz. Enerji anlamında, duygu anlamında bu kişiye bir şeyler vermiyorsanız ya da onun istediği oranda vermiyorsanız ya da eskisi gibi, burada kişi sizin de duygularınızı bastırdığınızı, artık eskisi gibi olmadığınızı düşünüyor arkadaşlar. Ve görüşmüyorsanız gerçekten de sizi çok merak ediyor. Hayatınızın nasıl ilerlediğini, nasıl geçtiğini çok fazla merak ediyor. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi Aranızdaki uyum ve dengenin, uyum ve dengenin biraz böyle manipülasyon ve narsizmden dolayı bozulduğunu da düşünüyor. Yani e, bunu siz biliyorsunuz. Kim bunları yaptı? Manipülasyon, narsist hareketler, kendini ön plana koyma. Bunlar bizim diyor dengemizi bozdu. Sizinle ilgili enerji ve duygularında şu anda bu da var. Evet, kişi kendisi yaptıysa bunu söylüyor olabilir. Çok manipülatif davrandım. Hep kendime doğru her şeyi çevirmeye çalıştım. Narsist enerjilerdeydim. Bencil davrandım. E bencil olunca da bir ilişki ilerlemez. Ne olur? Uyum ve denge bozulur. Bakın bunu da söylüyor olabilir. Ve size karşı tutkusu inanılmaz derecede fazla. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Fakat şunu söylüyor. Belki de yalnız kalma ihtiyacımız var. Belki de onu şu anda yalnız bırakmaya ihtiyacım var. Belki de ben de yalnız kalmalıyım. Yani bu yalnız kalmanın her iki tarafı da iyi geleceğini düşünüyor. Tüm tutkularına ve ihtiraslarına rağmen belli bir süre her iki tarafında kendi kafasını dinlemesinin bu ilişki için iyi olabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Ee, ve bu yalnız kaldığı dönemlerde aslında şöyle bir şey de var. Çok fazla da hırs yapıyor her şeyi. Sizi elde etmek, sizinle eski günlere dönmek, eski ilginiz ve alakanızın bu kişi üzerinde olması. Bakın bunları aşırı derecede hırs yapmış sizinle ilgili. Tabii bunun dışındaki meseleler de olabilir. Ee, ama yoğun bir şekilde elde etmek, o ilgiyi, alakayı tekrar üzerine çekmek çok fazla istiyor. Ama dediğim gibi eylem burada gözükmüyor. Yani tabii ki bakacağız bir eylemi olacak mı olmayacak mı ama şu anda duygusal anlamda sanki hem kişide hem sizde bir geri çekilme durumu, yalnız kalma durumu, sanki bir basiretsizlik. E, fakat tüm basiretsizliğe, tüm eylemsizliğe rağmen bir şeyleri hırs yapan, sizi kafasında bitirmemiş olan, hala daha ben onunla ilgili şunları şunları elde edeceğim diyen bir kişi var. Yani bir liste var önünde. Ama bu listenin en başında benim gördüğüm kadarıyla sizin eski ilginizi, alakanızı, sevecenliğinizi, enerjinizi bu kişiye, bu kişiye vermeniz ve bunu vermediğiniz için de şu anda bir şeyleri hırs yapmış gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar bu kişi aranızdaki diyalogta yanlış seçimler yapıldığını düşünüyor. Belki de bu kişi kendi yaptığı seçimlerden bahsediyor olabilir. Yanlış kişilerin peşine gitmek ya da farklı seçimler. Ama ne olursa olsun bunlar yanlış seçimlerdi. Yanlış seçimler yaptım ya da yanlış seçimler yaptık. Ee, ve bizim artık tazelenmemiz, yenilenmemiz gerekiyor dediği bir süreci var. Dolayısıyla yanlış yapılan seçimler, yanlış alınan kararlar, adımlar bir şekilde temizlensin. Çünkü ben seninle temizlenmek, yenilenmek istiyorum dediği bir enerjisi var. Dediğim gibi sizinle ilgili bazı konuları hırs yapmış gibi gözüküyor arkadaşlar.
Peki. O zaman duygulara bir bakalım. Biraz daha ayrıntı alalım. Bunlar hem enerjisi hem duygularıydı. Şimdi net bir şekilde soralım. Diyelim ki beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, çok net bir şekilde soruyoruz anlık enerjilerde. Bu kişiye dair en gerçek, en kalbi duyguların nelerdir? Bir söyler misin? En gerçek duygular. En gerçek duygular. Şimdi duygularda arkadaşlar hem kılıç dokuzlusu hem kılıç onlusu. Bakın duygu anlamında sizinle ilgili aslında korkular var, pişmanlıklar, endişeler, hala daha geçmemiş acı ve üzüntüler var. Yani kişiyi yere seren, elbette sizi de aynı şekilde yapmıştır tahminimce büyük ihtimalle. Ee, hala daha unutamadığı bir takım acılar var, yer etmiş durumlar var. Biraz bundan bahsetti duygularda ve bakın burada mola kartını tekrar verdi. Yani bizim birazcık dinlenmeye, birazcık yorgunluğumuzu, negatif enerjimizi atmaya ihtiyacımız var e, diyor aklınızdaki kişi. Bu belli bir süre birbirinizden uzaklaşmak olabilir. Bu bir tatile çıkmak olabilir. Bu dikkatinizi birbirinizin üzerinden farklı bir yere vermek olabilir. Ama ne olursa olsun bizim bir molaya ihtiyacımız var diyor. Hatta burada bir kısmı şunu da söylüyor olabilir. Biraz daha birbirimiz dışında işte ailemizle vakit geçirmek, arkadaşlarımızla vakit geçirmek, dostlarımızla vakit geçirmek, bu bize iyi gelecektir. E, dikkatimizi farklı yöne çevirelim diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir mola niyeti var sizinle ilgili duygularda. Özellikle sizin dışınızdaki insanlar da araya girdiyse ve e, tabii ki bunlar da biraz böyle e, etkili olduysa ilişkiye, ilişkinin yıprandığını düşünüyor ve dolayısıyla e, bir bekleme süreci bize iyi gelecektir diyor. Ve iki kart, iki kartta da aslında kişinin size karşı duygularının olduğu çok net bir şekilde var arkadaşlar. E, aşıklar kartını zaten verdi ve kalp kartını verdi ki orada da gerçek aşk vardır. E, fakat şöyle düşünüyor. Evet, gerçek bir aşk. Evet, ben ona bağımlı olduğumu düşünüyorum. Bir türlü ondan kopamıyorum. Bu şekilde zincirlerle ona bağlıyım. Ve bunun gerçek bir aşk olduğunu düşünüyorum. Doğru. Fakat bir şekilde yüreğimizi ortaya koymamız lazım. Bir şekilde bir şeyleri gönülden istememiz lazım diyor.
Ya burada sizin istekleriniz değişti arkadaşlar, ya da siz bu yola çıktığınızda tanıdığınız insanla şimdiki insan arasındaki farkı görüp bir şekilde bu kişiyi değiştirme niyeti içinde olmuşsunuz gibi geliyor bana. Ya da o sizi değiştirmeye çalışmış. İşte burada tam da bunu söylüyor. Evet aşk var, evet bir bağlılık var, evet gerçek bir aşk. Fakat bizim biraz daha birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmeye ihtiyacımız var diyor arkadaşlar. Başkalarının sözüne takılmadan, belki başkaları ne der diye umursamadan ve hatta birbiriniz üzerinde baskı yaratmadan olduğu gibi kabul edilmenin burada öneminden bahseden bir kişi var. Bunun bir gereklilik olduğunu düşünüyor. Artık kaçamayacağınız bir nokta olduğunu düşünüyor. Ve o yüzden de birbirimizi değiştirip dönüştürmektense birbirimizi olduğumuz gibi kabul edersek aramızdaki bu zor süreç, bu zor iletişim bir şekilde normale döner, düzlüğe çıkarız diyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar birbiriniz üzerindeki yargılarınız, ön yargılarınız da biraz etkili gibi olmuş ilişkinizde. Gerek kişiden kaynaklanan, gerek sizden kaynaklanan işte bu ön yargıların bitirilmesi bizim için artık bir gereklilik diyor. Hatta bir kısmınız için arada bir mahkeme durumu olabilir. Yani sizin ilişkinizin ilerlemesini engelleyen, sizi sürekli yere seren, e, dinamiklerinizi, enerjinizi aşağı çeken bir mahkeme durumu da olmuş olabilir. E, ve şunu söylüyor, diyor ki gerçeklerin açığa çıkması, e, çıkmasını çok istiyorum. Bu mahkemenin sonuçlanmasını istiyorum. Ve olayları tarafsız değerlendirelim. Lütfen taraflı davranmayalım ve bu olay sonuçlanana kadar da bir mola vermekte fayda var diyor. Burada tabii ki illaki gerçek bir mahkemeden bahsetmek zorunda değiliz. Kimisi için böyle olabilir ama kimisi için de zihinlerdeki mahkemeler olabilir. Yani e, bunları diyor tamamıyla hazmedebilmek için, kendi içimizdeki bazı gerçeklerin açığa çıkması için, kendi içimizde yüzleşme yaşamamız için o molanın, o fırsatın birbirimize verilmesi gerekiyor. Bu artık şart. Bu olmadığı sürece biz hep aynı olayları yaşayacağız. Hep birbirimizi yıpratacağız. Ee, ve hiçbir yere ulaşamayacağız. Bir arpa yolu boy gide, bir arpa yolu e, boyu yol gidemeyeceğiz diyor arkadaşlar. Bu yüzden de e, kişi e, evet bu ilişkiyi çok istediğini söylüyor. Hatta bu ilişki için çok fazla dua ettiğini, e, beklediği, özlediği bir ilişki olduğunu ama şanslı zamanlamaları beklediğini düşünüyor. Yani aslında çok daha iyi günler gelecek, buna inanıyorum ama şu anda bir durmalıyız, bir beklemeliyiz. Belki de hiçbir şey yapmadan, aksiyona geçmeden Hem kendi kafamızı dinlemeliyiz hem de ilişki için bir fırsat yaratmalıyız diyor arkadaşlar. Ve bu kişi özellikle sizinle iletişimini güçlendirmek istiyor. Bakın, iletişim problemleri çok yoğun yaşayan bir çift olabilirsiniz. Yani birbirinizin ne dediğini anlamayan, işte bir tarafı bir taraf başka bir şey söylerken diğeri başka tarafa çeken bir yapıda olabilirsiniz. Biraz da ondan bahsediyor. Bu iletişimin tesis edilebilmesi için bir fırsata ihtiyaç var. Ve o yüzden de hani şu anda bir şeyleri yıpratmayalım diyor aklınızdaki kişi. Eğer bu kişiyle ayrıysanız arkadaşlar, dönüş kartını verdi burada. Kişi sizden uzak olduğu dönemlerde yönünü kaybettiğini ve kendini gerçekten duygusal anlamda yitirilmiş, boşlukta, duygusal bir açlıkta hissettiğini söylüyor. Ve bu yüzden de dönüş niyeti var. Bakın bunu da söylüyor. Size dönmek, sizinle tekrar olma niyeti var ayrı olan arkadaşlarımız içinde. Ve burada bir haberleşme niyeti var gündemde. Bir kısmınız için e, iletişime geçmek, konuşmak, çünkü sizin e, sesinizi çok özlediğini, sizinle sohbeti çok özlediğini söylüyor arkadaşlar. Ve bu konuşmada da aslında sizi değiştirip dönüştürecek çok önemli kırılma noktalarının, çok önemli kararların alınacağını söylüyor. Kişi uzun zamandır içine atmış bir şeyleri ve bu içine atmış olduğu durumları bu telefon konuşmasında sizinle görüşmek ve bu anlamda da ilişkiyi farklı bir boyuta taşımak istiyor arkadaşlar. Burada gerçekten de büyük bir kırılma noktası olacak gibi gözüküyor. Ve duygularda şu da var. Yani her iki tarafında birbirine haksızlık yaptığını düşünüyor. Sadece sen diyor kendi açından bakıyorsun belki olaylara ama benim de darıldığım, kırıldığım, e, haksızlığa uğradığımı düşündüğüm noktalar var. O yüzden de e, bir şekilde bunların farkında olalım. Yani kendimiz için istediğimiz şeyi bir başkası için de isteyelim. E, Ben de bazı konularda senin adil olmadığını düşünüyorum. Ama bunları telafi etmek için bir şansımız var. Bu fırsatı biz kendimize verebiliriz diyor. Ve bunun dışında da aslında buradaki kişi biraz böyle ilahi sisteme de güvenen, şansların, şanslı zamanlamanın, güzel günlerin önünüze geleceğini düşünen biri var. Ama bunun için diyor biraz beklemek, biraz mola vermek. Ee, işte birbirinize karşı çok aksiyon alıyorsanız biraz durmak, biraz sessizlik enerjisi. Bunların iyi geleceğini düşünüyorum diyor. Ve burada bana kalırsa biraz durmak bu ilişkiyi biraz daha yoluna sokabilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani aksiyon almaktansa biraz sessizlik, biraz bekleme enerjisi bir şeyleri toparlayabilir gibi. Ki zaten kişinin niyeti de sizinle ilgili olarak e, bu ilişkiye yön vermek. Çünkü e, eğer uzaktaysanız, görüşmüyorsanız bir kısmınız Yönünü kaybettiğini düşünüyor ve bir şekilde bu ilişkiye tekrar yön vermek istiyorum. Ve bu sefer artık duygularımla hareket etmek istiyorum. Mantık mantık gittiğimde çok da bir şey elde edemedim. Ama artık duygularda coşmak, duyguları hakim kılmak istiyorum. Döndüğüm zaman bu şekilde bir insan olarak sana bu duyguları yaşatmak istiyorum diyor. Ve bir nevi sizi şaşırtmak istiyor burada anladığım kadarıyla arkadaşlar. Evet, burada görüldüğü üzere e, telefonlaşma var. Aksiyon olarak sorarsanız eğer telefonlaşma var, iletişime geçme var. E, arkadaşlar ayrılık yaşayanlar için, uzun süredir görüşmeyenler için, görüşüyor olanlar için ise hali hazırda bir mola durumu var. Bu sessizliğin, bu molanın size iyi geleceğini düşünüyor. Her iki tarafında bir şeyleri kendi içinde düşünüp sonuca bağlayacağını ve bunun da ilişkiye katkısının büyük olacağını düşünüyor. Ee, dediğim gibi bu şekilde bir durumu var. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı olsun diliyorum en kısa sürede. Ve konuşturma kartlarından da son olarak almak istiyorum. Bakalım size neler söylemek istermiş aklınızdaki insan. Hadi bakalım. Neler söylemek istersin? Anlatılır hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi. Ben senin sustuklarını anlayabiliyorum. Sen benim konuştuklarımı dinlemiyorsun bile. Her şey geçiyor, senin yerin bende hep aynı. Galiba en büyük sakarlığım gözlerine takılıp kalbine düşmemdi. Galiba en büyük sakarlığım gözlerine takılıp kalbine düşmemdi. Dünya için tek bir nüfus olabilirsin ama benim için dünyasın dedi arkadaşlar. Bunlar da size kurmak istediği cümlelermiş. Şimdi bir bakalım. Rumi'den cümle alacağım. Bir de olumlama alacağım. Bu olumlamaları da yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Şöyle güzel olumlamalar var burada bir sürü biliyorsunuz. Her gün bir tane seçiyorum. Sizler de bunu yorumlara yazın. Ve aldım kabul ettim çok şükür öyle oldu demeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle söylüyor. Her şey Allah'a dönerek mümkün. Başka yerlerde sonuç aramak tamamen güç ve zaman kaybı. Kişinin kendini bile reddetmesi geçici her çöküş gibi zaferler getirecek. Pes etme, ardını gör. Düşüşsen yeniden başla ve üret diye gelen bir çağrıdır.
Neler olduğu önemli değil, nasıl karşıladığın önemli. Çaresizliğe teslim olma, çareye gelen engelin içinde ara. O engel senin için bir çağrı. Hayatında değerini takdir etmediğin çok şey var. Bunları takdir etmenle kendi iç enerjin büyür ve yeni kapılar açılır dedi. Evet, özellikle şu son kısım çok güzel. Hayatında değerini takdir etmediğin çok şey var. Bunları takdir etmenle kendi iç enerjin büyür ve yeni kapılar açılır. Evet, çok güzel. Peki Rumi bize ne söylermiş bir bakalım. Evet, değneklerin beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın dedi arkadaşlar. Bakın çok güzel bir mesaj. Egonuzu parçalara ayırın dedi. Evet, arada sorun olan durum egoysa arkadaşlar bu egomuzu birazcık yenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Rumi de böyle bir mesaj verdi. Peki bugünlük benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.